Öncelikle kullandığım ip, şiş ve ilmek bilgilerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle, e, her mevsim kullanılabilecek incelikte bir ip ama ben bunu iki kat yaparak, e, kullandım. Neden iki kat yaparak kullandım? yedi numara şişle kullandım. Biraz daha hızlı bitmesi, çabuk ilerlemesi, kışın da giyilebilmesi için. Ama siz daha ince bir iple ya da bunu tek başına dört numarayla da örebilirsiniz. E, üç buçuk numarayla da örebilirsiniz. üç buçuk biraz kaba olabilir. dört numarayla örebilirsiniz. E, bunun için zaten ilmek sayılarını size vereceğim. E, otuz sekiz beden üzerinden gideceğim ama bedeninize göre kaç ilmek yükselteceğinizi anlatacağım. Şimdi otuz sekiz beden için arkada altmış sekiz tane ilmek atıyorum yedi numara şişle. Ama eğer beş numara şiş kullanıyorsanız, e, seksen beş tane ilmek atıyorsunuz arkaya otuz sekiz beden için. Eğer bedeniniz daha büyükse her beden numarası için, mesela kırk beden için altı tane ya da yedi tane daha fazla ilmek atmanız gerekiyor. kırk iki beden için bir yedi ilmek daha fazla. Böyle bu şekilde altı altı ya da yedi yedi yükselterek ilmek sayılarınızı artırabilirsiniz. Önlerde de yine kaç tane ilmek arttıracağınızı beden sayısına göre birazdan anlatacağım size. Ee, çok daha ince bir ip kullanıyorsanız, ince bir şiş mesela dört numara bir şiş kullanıyorsanız ya da üç buçuk numara, o zaman da arka tarafta doksan doksan beş tane ilmek atmanız gerekiyor otuz sekiz beden için. Ee, yine dediğim gibi her beden için altı yedi tane ince ipte biraz daha fazla yükseltmeniz gerekiyor. yedi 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 yükseltebilirsiniz bedeninize göre. E, yelekte eğer özellikle de ince bir ip kullanıyorsanız sarkma olmaması için başlangıçta bir düz bir ters şekilde lastik öreceğiz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şekilde ilk sırayı lastik şeklinde örüyoruz. İkinci sıraya geçtiğimizde, şimdi tersle bitti çift sayıyla başladığım için, e, düz gördüğüm yerleri düz, ters gördüğüm yerleri ters örerek düz, bakın ters geliyor, ters. Gördüğünüz şekilde örerek lastik nasıl örülür şeklinde bir videom var. Aşağıya onu, e, yorumların başına ve açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradaki linkten lastik nasıl örülür detaylarıyla da öğrenebilirsiniz. Bakın düz gördüğünüz yerleri düz, ters gördüğünüz yerleri ters örerek böyle, e, sekiz sıra kadar, ipiniz ince ise on sıra kadar öreceksiniz.
Sonra modelimize başlayacağız. Ben sekiz sıra kadar ördüm lastiği. Şimdi bundan sonrasını dilediğiniz örnekle kurabilirsiniz. Ama ben e, en kolayını yapmak istedim. Düz örgü de yapabilirsiniz, pirinç örgü de yapabilirsiniz, başka modeller de yapabilirsiniz. İşte timsah sırtı var, en kolayları söylüyorum. E, bunları yapabilirsiniz. Ama ben herkesin yapabileceği, acemilerin de, yani örgü konusunda tecrübeli olmayanların da yapabileceği ters örgü yapmak istedim. Önü ve arkayı ters örerek ya da önü ve arkayı her iki tarafı da düz örerek ters görünümlü, haraşo görünümlü örgü elde edebilirsiniz. Hangisini örmek size kolay geliyorsa. Ben önü de arkayı da ters öreceğim ama siz düz örgüyü daha rahat örüyorsanız önü ve arkayı düz örerek de ters örgü görüntüsü elde edebilirsiniz. Önü ve arkayı şimdi kol kesimine kadar bu şekilde ters örüyorum. Dediğim gibi siz dilediğiniz şekilde örebilirsiniz. Kol kesimine kadar gelelim. Ben kolu yaklaşık iki karış olduktan sonra böyle ölçüyorum ve iki karış olduktan sonra keseceğim. Herkesin boy ve kilo ölçüsü farklı olduğu için kesin bir rakam vermiyorum. Ama üzerinizde ölçün, kol altına geldiğinde kolu kesmeye başlayabilirsiniz. Kolu nasıl keseceğiz? Şimdi ters örgü örer gibi iki tane ilmeği, bir, iki tane ilmeği beraber ördük, bir tane kesmiş olduk. Tekrar bunu buraya geçirdik. Bir tane daha ördük, kesmiş olduk. İkinci kesimi yaptık ve üçüncü kesimi yaptık. bir, iki, üç ilmek kesilmiş oldu. Şimdi sıranın sonuna kadar yine örgümüzü, modelimizi nasıl yapıyorsak, ters örgüyse ters örgü, düz örgüyse düz örgü devam ettiriyoruz. Burada kesimi yaptım. Sıra sonuna kadar ters örgümü sürdürdüm. Diğer sıranın başına geldiğimde aynı işlemi burada da tekrar ediyorum. Bakın iki iki ilmekleri kesiyorum. Toplamda yine üç tane kesim yaptım. üç defa kestikten sonra yine örgümü sıranın sonuna kadar aynı şekilde sürdürüyorum. Evet, tekrar başa döndük. üç tane kesmiştik. Şimdi yavaş yavaş kesim sayımızı azaltıyoruz. bir ve iki. iki tane kesme yaptık. Tekrar sıranın sonuna kadar gideceğiz bu şekilde. Diğer tarafta e, dönüşteyiz. Orada da üç tane kestiğimiz bölümün üzerine iki tane daha kesiyoruz. Aynı diğer sıradaki gibi iki kesme yapıp iki defa keserek tekrar yine sıra sonuna kadar gideceğiz.
Ee, üçüncü kesme sırasındayız. Burada da bir tane kesiyoruz. Bakın sadece bir tane kesip devam ediyoruz. Böylece böyle bir oyukluk meydana gelmiş oluyor kolda. Evet, burada da artık son kez böyle iki taneyi beraberce keserek artık kesme işlemini ben bitiriyorum. Ama eğer siz daha ince bir şiş kullanıyorsanız üç ya da dört, iki kere daha bir, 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 bir kesin. beş ya da altı numara şiş kullanıyorsanız da bir defa daha bir buradan bir buradan bir tane bir tane kesim yapabilirsiniz. Biraz daha oyuntuyu yükseltmek için. Şimdi ben kalın ip ve kalın şiş kullandığım için oyukluk bence burada bu kadar olması yeterli. Yani hafif bir oyuntu oluşturuyorum sadece. E, ama siz biraz daha fazla oluşturmak istiyorsanız birer tane daha e, ya da iki tane kestiniz, üç kestiniz, iki kestiniz. Sonraki sıra tekrar iki kesip bir bir diye devam edebilirsiniz birkaç sıra. Oyuntunun ne kadar olmasını istediğinize bağlı. Şimdi böyle bundan sonra hiç kesim yapmadan artık boynunuza ulaşana kadar örmeyi sürdürüyorsunuz. Evet, burada gerekli kol kesimini yaptıktan sonra e, yukarıya doğru uzattım. Ne kadar uzattım? yirmi santim kadar. Yani şuradan itibaren buraya kadar yirmi yirmi bir santim. Ama tabii herkesin boy ve kilo ölçüsüne göre değişir. E, bir karış kadar gibi düşünün. Bir karıştan biraz daha fazla gibi düşünün. Buraya kadar uzatıp kesme işlemini yaptım. Şimdi ön kısımlara gelelim. Ee, ön kısım bana göre şimdi buradan baktığınızda sağ taraf, burası da sol taraf gibi düşünün. Sağ tarafı yaptım. Ee, kaç tane ilmekle başladım? Arkada kaç ilmek attıysanız onun yarısından üç dört ilmek fazla. Mesela atıyorum yetmiş ilmek mi attınız arkada? Önde otuz beş tane artı üç tane, otuz sekiz gibi, otuz dokuz gibi başlayın. Biraz daha fazla olsun ön taraftaki ilmek sayısı, şart değil. Yani illa üç fazla değil, yarısı kadar da yapabilirsiniz. Ben sadece üç fazla yaparak gittim. Ee, yine buradaki aynı şekilde lastikle başladım. Ters örgüyle devam ettim. Burada e, şöyle ölçtüğümüzde kesme yaptığım, şuradan bakalım. Kesme yaptığım bölüme kadar ördüm. Bakın kesme yaptığım bölüme kadar ördüm. Şimdi burada da kesme yapacağız. Her iki kanatta da, öndeki her iki kanatta da farklı yönlerden kesme yapacağız. Ee, şimdi sağ tarafta kol bu tarafta olduğu için Kesme işlemine başlayalım. Kesimi nasıl yapacağız? Ön tarafta kesmeyi biraz daha derin yapacağım. Kaç tane ile başlıyorum? Hatırlarsanız arka tarafta e, üç tane ilmek keserek başlamıştım. Burada dört tane ilmek keserek başlıyorum. Toplamda ön tarafta biraz daha derinlik olsun diye dört tane ilmek kestim. Sonrasında ters örgüme devam ediyorum. Biraz daha derin başlamak istedim. Kesimi yaptıktan sonra böyle yine örgüme devam ettim. Arkayı dönüyorum. Arkayı dönerken yine ilk ilmeklerimizi hiçbir zaman örmüyoruz ki kenarlar düzgün gözüksün. Sıra sonuna kadar hiç kesme, artırma, eksiltme hiçbir şey yapmadan tüm sırayı öreceğiz. Burada bir kesim yapmıştık. dört ile başlamıştık. Şimdi bir, iki tane keseceğim. Sadece iki tane kesiyorum. Ee, iki taneyi kesip normal önü öreceğim. Ark-, e, yine normal şekilde öreceğim ve tekrar kesme işlemi için buraya döneceğim. Şimdi bu yüzü ve arka yüzü aynı şekilde örelim. Evet, şimdi üçüncü kesme bölümündeyiz. Burada tekrar bir, iki tane daha kesiyoruz. Ee, bundan sonra hiç kesme yapmayacağım. Ama ipiniz ince ise bundan sonra döndüğünüzde, buraya döndüğünüzde bir tane kesebilirsiniz. Bir iki sıra birer tane kesme işlemi yapabilirsiniz. Yakanın açılması için biraz daralmaya ihtiyaç var burada. O yüzden öndeki kesimi biraz bir iki ilmek fazla tuttum. Şimdi böyle önü ve arkayı örerek nereye kadar gideceğiz? Kaç sıra öreceğiz? Yakadaki oyukluğu sağlayana kadar. Şimdi yakadaki oyu ne zaman yapmaya başlayacağız? Onu şimdi söyleyeceğim. Şimdi hiç burayı artık ellemeden, eksiltme yapmadan önü ve arkayı haroşa örerek devam edeceğim. Eksiltme, arttırma hiçbir şey yok. Yaka oyuğuna gelene kadar. Belli bir uzunlukta ördüm. Şimdi şuradan kol altından tutuyorsunuz. Bitimine bakın böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diş kala. Şöyle üç parmak kadar kala e, yaka kesimi yapacağız. Bakın kol bu tarafta. Buradan yaka kesimi yapacağız. Nasıl yapacağız? Buradan bir, iki kesme işlemi, üç, dört, beş, altı, yedi. İpiniz ince ise sekiz ya da dokuz kesiyorsunuz. Sıra sonuna kadar kes, hiç kesme yapmadan devam edeceğiz. Tekrar kol tarafına döndük. Burada hiçbir şey yapmadan sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bakın burada yakayı kestik. E, buradan sonra başka kesim yapmayacağım. E, ve yedi diş öreceğim. Yani arka ile aynı ölçüde olana kadar örmeye devam edeceğim. Sonra komple keseceğim. Bakın kestik. Kol burada, burada yakamız. Böyle bu şekilde kesim yaptık. Burası bitti. Şimdi diğer kanata geldik. Ee, kolu buradan açacağız bu sefer. Kolu diğer taraftan açacağız. Yani buradan değil, buradan kol açmaya başlayacağız. iki, üç, dört. Şimdi diğer tarafta nasıl bir metot uyguladıysak burada da onu uygulayacağız. Önce dört, sonra iki, sonra iki şeklinde. Burada da kol kesimini yapacağız aynı şekilde. Evet, arkayı da ördüm. Tekrar buraya döndükten sonra tıpkı diğer tarafta olduğu gibi iki kesiyorum. Bundan sonraki dönüşümde de yine iki keseceğim. Sonra yaka bölümüne kadar hiç kesmeden tıpkı diğer tarafta yaptığım gibi ilerleyeceğim. dört, iki, iki şeklinde kesim işlemini yapıyoruz. Ee, onları tekrardan anlatmama gerek yok. Yakaya kadar dört, iki, iki kesimi yaptıktan sonra yakaya kadar hiç kesmeden devam ediyorsunuz. Ee, aynı oranda ördükten sonra diğeriyle e, yaka kesimine gelene kadarki bölümü bakın. Şimdi yine burada bu yakayı açmak için işlemimizi yapacağız. Yine burada kaç tane kestiyseniz yedi, sekiz, dokuz ipinizin kalınlığına göre aynı şekilde kesim yapıyoruz. Ve sonraki sıralarda üzerine yeterli oranda ördükten sonra komple keseceğiz ve dikişe geçeceğiz. Şimdi e, dikiş kısmına gelecek olursak şöyle yapacağız. Arka yüzün düz tarafı bize bakacak. Ters olmasını istediğiniz taraf aşağı bakacak. Ön yüzlerinde e, ters kısımları size bakacak. Düz kısımları böyle iki düz taraf birbirine bakacak. Sonra diğer tarafı da buraya alıyorsunuz. Ve bakın Önce omuzdan dikişinizi yapıyorsunuz. Sonra, e, şu omuzu dikiyorsunuz ve sonra da şu iki taraftan aşağıya doğru dikişinizi tamamlıyorsunuz. Ve böylece, e, yeleğiniz giyilmeye hazır hale geliyor. Şimdi ben bu dikişi daha önceki birçok videomda gösterdiğim için göstermek istemiyorum. Herkesin bir dikiş dikme stili de var. Örgüde, e, dikiş nasıl yapılır diye videom da var. Oradan da bakabilirsiniz. Önce buraları, sonra da şu iki tarafı birleştirdikten sonra aşağı doğru olan bölümü dikin ve yeleğiniz giyilmeye hazır hale gelecek.